Bir ayısın ve at tarafından kovalanıyor, korkup kaçıyorsun. O kış uykusundan bir daha uyanma bizce. Biz ahtapotları filmlerden bildik. Belli ki hayatın denizde geçmiş ama o ahtapota öyle dokunulmayacağını bilmiyorsun. Ava giderken avlanmak diye bir söz vardır. Belki de onun görüntüsünü çekmişlerdir. Ne dersiniz? Bu görüntüye cümle kurmaya gerek yok. İzlemek yeterli.
Somebody's watching me. It's my anxiety.
Bakarsın ama yanına yaklaşamazsın. Oradadır, görürsün ama dokunamazsın. Hayat bu kadar acımasız işte. Kampa davet ettiğiniz arkadaşlarınız böcekten, haşereden korkuyor diye gelmiyorlarsa haklılar tabii. Yani kertenkele çok ürkütücü. Nasıl gelsinler, değil mi? Aynanın canlılar üzerindeki etkisini kendimizden biliyor olmamız lazım. Sonuçta biz de her sabah ya kavga ediyor ya da kendi yanağımızdan bir makas alıyoruz. Tabii gördüğümüz manzaradan korktuğumuz da olmuyor değil. Bazı şeyleri anlatmaya cümle yetmez. Mesela kedileri. Yoksa olayın editörün anlatacak kelimeleri bulamamasıyla ilgisi yok.